Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk ve bugün yepyeni bir videomda daha birlikteyim arkadaşlar. Bugün hedeflerimi açıklayacağım arkadaşlar. Bildiğiniz gibi 70 abone olduk. Az buz değil, 70 abone olduk arkadaşlar. Bir hafta önce 50 aboneydik, şimdi 70 abone, yani bir haftada 20 abone artmış arkadaşlar. Ben anlayamadım nasıl oldu yani bu kadar yükselişe nasıl geçti falan. Hedeflerimi açıklayacağım. İzlenme hedefim arkadaşlar. Günde 50 ve 100 arası hedefliyorum arkadaşlar izlenmemi. Ve abone sayımı da gündelik artışını söylersem 7 veya 8 olmasını istiyorum arkadaşlar. Anlayamadım gerçekten arkadaşlar, nasıl oldu 70 abone, ben de anlayamadım. Bakmak istedim YouTube kanalıma. Baktım 70 abone yazıyor. Bildiğiniz gibi yani neden böyle bir video çekmek istedim arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Çünkü bildiğiniz gibi abone sayım artıyor gün şey olarak, yani gündelik olarak artıyor arkadaşlar. Bir bakıyorum bir günde 4, 5, 6, 7 ve o civarda artıyor arkadaşlar. Onun için bir izlenme hedefi koydum. Bir de abone hedefi. 100 aboneye kadar bu doğrultuda gitmesini istiyorum arkadaşlar. Zaten altta da yazdım. BDBG Berk 70 abone oldu. Sıra 100 abonede, adım adım 100. Bu şey yazılacak arkadaşlar her videonun altına, adım adım 100 abone diye. Ama iyi oldu yani, güzel oldu, çok hoş oldu <laughs> arkadaşlar. Açıkçası söylersem ben beklemiyordum arkadaşlar. Sonuçta beklemiyorum gerçekten yani bu kadar abone artmasını. Yani bundan bir hafta önce 50 aboneydik. Bir hafta sonra 20 abone oldu. O 50 abone özel videosundan sonra bu kadar abone artışı oldu arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, sizlerden tek isteğim bu hedef doğrultusunda izlenmemi ve abone artmasını istiyorum arkadaşlar. Neyse, şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.